Herkese merhaba. Ben Bitexen Research'ten Sinem Hüneroğlu. Bu hafta kripto para ekosisteminde neler yaşandı? Gelin hep beraber bakalım. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu iki büyük kripto varlık platformuna dava açtı. ABD Hazine Bakanı Janet Yellen ise SEC ve CFTC'nin kripto para ekosistemine karşı eylemlerini desteklerken Kongre ile birlikte çalışma isteğinde bulundu. Kripto para sektöründe hala bazı boşluklar olduğunu ve yatırımcı koruması adına bu boşluklar için ek düzenlemeler gerektiğini dile getirdi. Bitcoin geçtiğimiz ay makroekonomik belirsizlikler nedeniyle yaklaşık %8 değer kaybetmiş olsa da Bitcoin'deki ağ aktivitesi güçlü kaldı. Yakından takip edilen bir metrik olan günlük ağ hash oranı Mayıs ayında rekor seviyeye yükseldi. Bu durum söz konusu gösterge için ard arda 5. artış ayını işaret ediyor. Genellikle hash oranıyla birlikte hareket eden bir başka ölçüt olan madencilik zorluğu da Mayıs ayında rekor seviyeye yükselmiş durumda. USD Coin'in ihraççısı Circle, en zor düzenleyici şartlara sahip ülkelerden biri olan Singapur Para Otoritesi'nden başlıca ödeme kuruluşu kısa adıyla MPI lisansını aldı. SEC'nin açtığı davaların ardından ABD Emtia Vadeli İşlemler Ticaret Komisyonu Başkanı Rostin Behnam, kripto para regülasyonlarına ilişkin netlik sağlanması için en az bir ya da 2 yıl daha zaman gerektiğini açıkladı. Behnam sürecin hızlandırılması için ek fon talep etti. Bitcoin ödeme firması PushPH, Filipinler'de 400'den fazla küçük işletmenin Bitcoin ödemelerini kabul ettiğini duyurdu. PushPH, daha hızlı, daha uygun fiyatlı ve kullanıcı dostu dijital ödemeleri kolaylaştırmak için Bitcoin'in üzerine inşa edilen Lightning Network'ü kullandığını belirtti. ABD'li bankacılık devi JP Morgan, biri iştirak olmak üzere 6 Hint bankasıyla 10x üzerinden kesintisiz dolar işlemi yapabilmek için blokzincir odaklı bir işbirliğine gitti. Rusya'nın en büyük bankalarından biri olan Rosbank, sınır ötesi kripto para ödemeleri hizmeti sunmaya hazırlanıyor. Bankadan gelen açıklamada bu işlemlerin mevcut yasal gereklilikleri, Rusya Merkez Bankası'nın yönergeleri ve bankanın kendi uyum politikasıyla sıkı bir uyum içinde olduğunu vurguladı. Japonya'nın en büyük bankası olan Mitsubishi UFJ Financial Group, Japon bankaları tarafından ihraç edilen sabit coinlerin desteklenmesi ve ticaretini mümkün kılmak için geliştirilen Progmat Coin platformunun ana hatlarını açıkladı. Bu platformun Japonya'daki bankaların Ethereum, Polygon, Avalanche ve Cosmos'ta sabit coinler başlatmasına olanak tanıyacağı belirtiliyor. Bu hafta kripto para ekosisteminde yaşanan önemli gelişmeler bunlardı. Hepsi ve daha fazlası için research.bitexen.com'u ziyaret edebilir, sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz.